Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün değerli bir konuğumuz var. Gülşah Tanrıöver, ses sanatçı ve akademisyen. Gülşah Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bugün müzik ve multiple sklerozu konuşacağız. Bildiğiniz gibi multiple skleroz M S hastalığı.
Evet.
Ee, sevgili kardeşimiz, ses sanatçısı, akademisyen Gülşah Tanrıöver de benim uzun yıllardır tanıdığım, çok sevdiğim bir kardeşim. Ee, kıymetli bir sanatçı. Eşiyle beraber hem müzik hocalığı hem eğitmenlik yapıyorlar. E, şimdi de ses dünyasında kendini tanıttı. Yolu açık olsun diyorum. Evet, Gülşah hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Önce seni tanıyalım. İstersen kısaca bir kendinden bahset, sonra konumuza girelim.
Hoş bulduk. Tamam. Ee, az evvel de söylediğiniz gibi ben Gülşah Tanrıöver. Ee, akademisyenim. Ee, aynı zamanda e, popüler e, camiada e, pop müzik yapan, şöyle diyelim akademisyen popçu. <laughs> Tek olarak Türkiye'de e, öyle bir e, sanatçıyım.
Evet.
E, Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi'nde akademik hayatıma devam ediyorum. Onun haricinde de e, normal e, müzik sektöründe e, şarkılarımızı yapıyoruz. Çalışmalarımıza, konserlerimize devam ediyoruz. E, az evvel de söylediğinin gibi e, ben uzun yıllardır multiple skleroz hastasıyım. Yani on yedi yaşından beri. Onunla birlikte e, yani hayata tutunmaya, hedefler koyup e, bir şeyler başarmaya çalıştım. Öyle diyebilirim. Kendimi böyle özetleyebilirim.
Evet. Peki ben tabii bu şeyi, yaşantını bildiğim için çok emek verdim müziğe ama mücadeleni eşinle, sevgili Ulvar'la beraber hayat arkadaşlığınız güzel bir örnek ve çiftsiniz.
Evet, evet, evet,
Onun için istersen e, biraz e, multiple sklerozdan bahsedelim.
evet. Teşekkür ederim.
E, değerli konuklar, bildiğiniz gibi multiple skleroz e, yaygın bir hastalık.
Tamam.
E, sebebi çok bilinmemekle birlikte multiple sinir sistemini tutan sinir kılıflarındaki, miyelin kılıflarındaki sertleşmeyle çeşitli rahatsızlıklar veriyor. E, şimdi tabii tedavi konusunda E, çok ilerlemeler oldu. Ama isterseniz sözü ben burada sevgili Gülşah'a bırakayım. E, nasıl tanı kondu, ne oldu? İsterseniz farkındalık yaratmak için. Ayrıca seni kutluyorum sevgili eşini de seni de cesaretle.
Tabii ki.
Zaten her zaman bunu siz paylaşıyorsunuz. Gençlere, herkese iyi bir örneksiniz aile olarak.
Evet.
Evet, seni dinleyelim. Buyur canım.
Teşekkürler. Ee, şimdi M S'le tanışıklığım benim e, lise e, bitiş yıllarıma rastlıyor. E, üniversite sınavına hazırlık yaparken e, bir anda sabah uyandığımda gözümde bir görme kaybıyla uyandım. Ondan sonra tabii doktorlara gidildi, göz e, doktorları baktı.
Evet.
E, gözde bir şey olmadığını anlayınca tabii e, bizim Türk doktorlarımız gerçekten e, çok iyi. E, keza sen de öylesin e, Murat abi. <laughs> E, ben, yani multiple skleroz olabileceğini e, düşündüler ve hemen beyin M R'ı çektiler.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra e, tanımız Ankara'da e, tıp fakültesinde konuldu. Sonra tabii tedavi sürecim oldu. Tabii ben üniversite sınavına hazırlandığım için M S'le ilgili çok fazla bir şey bilmiyorum. E, gençsin, e, ne olacağıyla ilgili hiçbir fikrim yok. Çok fazla takmadım. Neden ben filan da hiçbir zaman demedim açıkçası. E, hayatıma devam ettim o şekilde. E, başladım, üniversiteye başladım ondan sonra. Tabii e, o süreçte doktorumuz çok strese girmemem gerektiğini, tekrar e, üniversite sınavlarında e, çok fazla e, sıkıntı yaşamamam gerektiğini söylediği için e, daha önceden de tabii ki hani müziği de ben yanında götürmek istiyordum. Çünkü beş yaşından beri şarkı söyleyen bir çocuktum. E, ondan sonra e, müzik bölümüne girmeye karar verdim. Sonra e, lisansı müzik okudum. Ardından yüksek lisans, doktora o şekilde devam etti. Ama bu süreçte tabii M S'le mücadelem hep devam etti. E, biliyorsunuz M S'in çok çeşitli e, belirtileri var. Bunların hepsini e, yaşadım. Zaman zaman yılda e, iki kere, bir kere e, atak geçirdim. Tabii M S'in çeşitleri de var e, biliyorsunuz.
Evet.
E, benimki e, böyle başlangıç seviyesi değil ama e, relaps e, olan e, ataklarla e, devam eden M S türü. E, gençlik yıllarımda agresifliği, yani bu yirmili yaşlarda diyeyim, yirmi, yirmi bir, yirmi iki o yaşlarda agresifliği çok fazlaydı. Ee, ama tabii birazcık daha yaş e, otuzlara geldiğinde e, birazcık daha e, remisyona, yani şeye girdi, stabil hale geldi.
Evet.
Tabii günlük yaşantımızda e, M S'in izlerini asla silemiyoruz. Sürekli bunların belirtileri var. Belirtilerinden birazcık da bahsedecek olursam baş dönmesi, uyuşma, e, bazen konuşma bozukluğu, denge kaybı e, gibi e, gibi gibi yani beynin motor bölgesini etkileyen bütün sıkıntıları yaşayabiliyorum.
Evet. İstersen, istersen seni bir soluklandırayım.
Evet.
Güzel bir giriş yaptır. Rahatlayalım. Sen de bir rahatla.
Evet, tamam.
Haftanın sözünde ben Samuel Beckett Godot'u beklerkenden bir söz aldım.
Tamam.
Diyor ki artık mutlu olduğumuza göre şimdi ne yapıyoruz diyor.
Hı hı.
E, ben şuna inanıyorum, mutlu bir evlilik hayatım var.
Evet.
İstersen ben e, biraz bu hastalığı aşmandaki müziğin getirisini, faydalarına gireceğim ama tabii e, sevgili Ulvar'la da iyi bir aile çiftsiniz.
Tabii. Hı hı.
E, omuz omuza bu hastalığa hem sektörde hem eğitimde.
Tabii.
İstersen bu tanışma sürecinizle birlikteki bu hastalığı aşmadaki eşinin desteğinden bahsedersen çok sevinirim.
Hı hı. Tabii ki. E, normalde genelde M S hastalığında e, gördüğümüz etrafta e, kişilerin belli bir süreçten sonra hani M S'li bireylerden ayrıldığı görülüyor. E, işte ben eşimle üniversitede tanıştım, lisansta tanıştım.
Evet.
E, birlikte benim rahatsızlığımı bilerek benimle tanıştı, evlendi. E, bu süreçte tabii okul dönemlerimizde de benim ataklarım oldu. Birlikte hastanelere gittik, geldik. Bu şekilde bunu bilerek hep benim yanımda oldu. Müzik anlamında e, ne yaptıysam e, hep destek oldu. Kendisi de zaten müzisyen olduğu için o da çok başarılı bir müzisyen, e, eğitimci. E, birbirimize destek olduk diyebilirim ama tabii ben rahatsız olunca benim hani şey denir ya, elim ayağım, e, işte M S'te biliyorsunuz belirtiler işte gözde çift görme falan. O dönemlerimde yazı çizi işlerimi her şeyimi eşim tabii takip etti. E, o anlamda her şeyimle ilgilendim. Bu popüler dünyaya girmemde de çok destek oldu kendisi. Yani e, dediğin gibi çok mutlu e, bir hayatımız var çok şükür diyebilirim.
Evet. Evet, zaten ben lafı, sözü onun için özellikle bu sözü seçtim sizin için.
E, kendisi iyi bir insan,
Ya mutlu olduğumuza göre şimdi ne yapıyoruz?
değil mi?
Peki e, bu akademisyenlik diğer, dışarı, diğer taraftan bir pop müzikteki çıkışların ne düşünüyorsunuz? Yani gelecek planlarınız nedir?
Hı hı.
Artı bir de e, müzik kariyerin e, tabii ki akademisyenlikle beraber zor olmakla birlikte senin bu şikayetlerine, hastalığına nasıl bir katkı yaptı? Nasıl bir güzellik kattı? Bunu söyleyebilir misin?
Hı hı.
Seyircilerimizle paylaşalım lütfen.
Tabii ki. E, şimdi e, müzik kariyerim şöyle, M S'te bir hedef koymak ve e, bu hedefe ulaşmaya çalışmak özellikle de müzik gibi bir dalda e, oldukça e, iyi konuma getirdi. Tabii bunun üstüne benim kendi akademik çalışmalarım da var. E, M S'te e, müzikte tedavi yöntemleri, işte M S'te e, müziğin etkinliği nasıl, bunlarla ilgili bir deneysel çalışma da yaptık. Ben kendimden de biliyorum. Özellikle müzik dinleme, şarkı söyleme, şarkı söyleme iyileştirir. Ee, öyle diyorum ben.
Evet.
Ee, şarkı söylemek e, beyin fonksiyonlarını, sinir sistemini oldukça etkileyen, vücudun kas sistemini oldukça etkileyen bir e, durum. Ee, bunun da bana özellikle mesela ben ses eğitimciyim. Ses eğitiminde yapılan egzersizlerin özellikle konuşma bozukluğuna e, çok iyi geldiğini biliyoruz. E, bunları ben her gün tekrarlıyorum. Tabii M S'in yönünü oldukça etkiliyor. Hem e, depresyon anlamında hem e, Vücutsal e, bu ağırlık anlamında bunların rahatlamasına izin veriyor. Mesela bir örnek vereyim. Uyuşmam olduğu zaman bir enstrüman çalmam ya da işte baş dönmem olduğunda şarkı söylemeye başlamam bunun etkilerini hafifletiyor. Kısaca hani alternatif bir tedavi olarak e, çok düşünülmesi gereken bir daldayım. E, bu bir dalın uzmanıyım. Bundan da çok memnunum. Çok da artısını gördüm yıllardır. Bundan sonraki yaşamımızda hem e, akademisyen hem pop olarak nasıl gideceğiz? E, sağlığımın el verdiği yere kadar e, bu şekilde devam etmeyi planlıyorum açıkçası. Tabii e, hı hı,
Peki şunu ben söze girmek istedim. Tam bildiğim kadarıyla bir Başkent Üniversitesi'nden de bir e, bağlantın oldu bir dönem değil mi? Ondan bahseder misin bizim konservatuvarla ilgili?
tabii e, ben dok doktora döneminde e, normalde Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde doktoramı e, yapıyordum ancak e, sevgili Mustafa Yurdakul e, hocamla, e, biliyorsunuz çok iyi ünlü bir opera e, sanatçısıydı kendisi de Devlet Opera Bale'den, onunla e, çalışma imkanı buldum. Haftanın belli günleri e, kendisiyle çalışmaya geldim gittim. E, Başkent Üniversitesi'ne de tabii bu anlamda teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
E, çok e, güzel bir şekilde aklımda kaldı hep. Doktora dönemimde de bana bu konuda yardımcı olundu e, diyebilirim. <laughs> E, o anlamda da Başkent Üniversitesi ile öyle bir e, iletişimim oldu.
Evet. Peki müzik kariyerine geçelim istersen. Bu konuda eşinle beraber neler yapıyorsunuz, neler düşünüyorsunuz? Gelecek için e, sağlığın el verdiğince ki bence hiçbir sıkıntı yok benim gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Gün geçtikçe daha da güzelleşiyorsun, daha da mutlusun karı koca.
Evet, çok şükür. Teşekkür <laughs> Teşekkür ederim.
Benim çok hoşuma gidiyorsunuz. Örnek onun için bir farkındalık yaratmak.
Çok sağ olun.
Özellikle bu programı daha önce de sana söz vermiştim biliyorsun ama bir fırsat olmamıştı.
Evet, hı hı.
Bu en son görüştüğümüzde iyi ki yapalım dedim.
Evet,
Ben de ara vermiştim iki aylık sürede seçim nedeniyle programlara. İlk programda seninle başladık.
evet.
Evet.
Çok güzel oldu. Ben de çok memnun oldum. Şimdi bundan sonraki süreçte şu anda zaten bir şarkımız çıktı yeni. Onun e, P R çalışmaları devam ediyor. E, işte magazin ayağı, işte e, YouTube ayağı, dijital e, ayağı devam ediyor. Onun öncesinde bir ay önce bir şarkı daha çıkmıştı yine dijital e, sayfada.
Evet.
E, yani bu çalışmalar e, Ağustos'ta, teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Çalışmalar Ağustos'ta bir kez daha çıkacak. Hani bu devamlılık isteyen bir şey, sürekli göz önünde kalabilmek için ya da ne bileyim adımları daha e, merdivenlerden daha yükseğe çıkabilmek için e, her aşamada iki üç ayda bir tekrarlamamız gereken kısım. Diğer taraftan akademik anlamda da yayınlarımıza devam ediyoruz. İşte makalelerimizi yayınlıyoruz.
Neler yaptın son dönemde?
Ondan sonra çalışma
Biraz bahseder misin?
İki kitap bölümü yayınladım bu son e, dönemde. E, iki tane e, bildiri, e, konferansa katıldım. E, tabii bunlar eğitimle, e, Ses eğitimiyle ilgili, vokal e, çalışmalarıyla ilgili.
Evet.
E, aynı zamanda çalışmamın bir tanesi e, popüler müzik tercihleriydi öğrencilerin. <clears throat> Onları e, inceledik. E, bu gibi çalışmalarıma devam ediyorum tabii. E, aynı zamanda bir e, şan eşlik, e, piyano eşlikli şan e, türkülerin düzenlenmesi e, bir kitap hazırlığındayım. E, o şekilde akademik çalışmalarıma da devam ediyorum.
Peki sesle tedavi konusunda da çok ilgileniyorsun. Yani sadece M S değil, onun dışında da çalışmaların var. Bu konuda gelecekte planlarına neler yapmak istiyorsun sevgili Gülşah?
Evet. Ee, şöyle söyleyeyim, benim normalde doktora tezim de e, öğrencilerin ses gelişimiyle ilgili bir deneysel çalışmaydı. E, bunu da yine bir tıp fakültesinde yaptık.
Evet.
E, vokal e, deneyimler, işte tedavi, e, bu ses tellerindeki durumlarla ilgili. Şimdi gelecekte e, tabii ki bu sanatçılık kariyerime devam etmek, akademik kariyerime devam etmek istiyorum. Ama tabii bunun yanında ses koçluğu, e, nefes e, uzmanlığı, e, ses terapi uzmanlığı gibi alanlarda da tabii e, birazcık e, çalışmayı planlıyorum.
Evet. Peki e, bu arada e, M S dernekleriyle ilişkilerin nasıl ya da e, bu konuda sivil toplum örgütleri de var.
Hı hı.
Onlarla da iç içesin bildiğim kadarıyla. Türkiye'deki çalışmaları yeterli görüyor musun?
Ya aslında şey, maalesef <laughs> yani açıkçası görmüyorum. Ee, birkaç kez e, görüşmelerimiz oldu. Ee, açıkçası ben M S'le ilgili hani büyük bir proje e, yapma düşüncesi, düşüncesindeyim. Ee, yine üniversite, yani çalıştığım şu anki üniversite e, ile de bunu e, önümüzdeki dönemlerde görüşmeyi planlıyorum. Ee, ulus ulusal yani ya da uluslararası bir e, farkındalık çalışması. Çünkü M S'le bir ilgili bir şarkım var, bir beste yaptım. Yine buna da dernekleri e, katmayı, onlarla birlikte çalışmayı düşünüyorum. E, açıkçası şöyle, popüler camiada birazcık daha e, M S farkındalığını artırmak için sanatçı arkadaşlarımla da böyle bir projeyi, hani büyük bir proje haline getirmeyi planlıyorum önümüzdeki yıl.
Evet. Tabii ulusal başlarsa uluslararası da olur inşallah. Çünkü e, hırslısın.
Ya zaten şöyle bir şey.
E,
Hı hı. E, şöyle bir şey, e, YouTube YouTube ve dijital üzerinden e, işlemleri yaptığınızda uluslararasına düşmüş oluyor zaten.
evet dinliyorum, buyurun.
E, ve uluslararası basın da e, mutlaka bir farkındalık projesi yapıldığında buna ilgisiz kalmıyor.
Evet.
E, onu biliyorum.
Evet.
Öyle. Hı hı.
İnşallah şu emekliliğin falan olsun, ondan sonra ben de gerekli katkıyı yapayım. Biliyorsun daha önce de seninle konuştuk. Amerika'da Ayla Clark hanımefendi var. Ee, Türkiye'nin gururu, uzun yıllar Amerika'da yaşıyor.
Evet.
Bir dönem Türkiye'de bunu İzmir'de, İstanbul'da, Kayseri'de yapmayı düşündü.
Hı hı.
Ama yarım kaldı.
Hı hı.
Senin emekliliğinden sonra rahatla.
İnşallah bu çalışmalarını onlarla da irtibat kuralım.
Tamam.
E, güzel bir uluslararasına açılır gibi düşünürüm ben de.
Tamam inşallah.
Evet. Peki ben şöyle diyeceğim.
İnşallah. Hı hı.
Haftanın söz sözcüğü olarak da skleroz kelimesini aldım. E, seyircilerimiz izliyordur, izleyicilerimiz. Skleroz ne demek diye.
Hı hı.
Çünkü multiple skleroz çoklu sertleşme anlamında. Aslında antik Yunanca'dan geliyor skleroz. Sertleşme demek.
Hı hı.
Şimdi ben şunu diyeceğim. Yani e, tabii ki izleyen multiple skleroz hastalar da vardır büyük ihtimalle. Olacaktır da. Daha sonra YouTube'da da paylaşacağız bu programı.
Hı hı.
Hastalara önerilerin ne olacak?
Hı hı.
Yani bu müziğin, akademik çalışmalarının yorgunluğu sana sıkıntı yarattı mı? Ne faydası oldu? Zararı oldu mu? Artı hastalığın konusunda bazı nöbetlerin ya da günün zor geçtiği, stresli olduğu zamanlar hissedebiliyor musun bazı sıkıntıların geleceğini? İstersen biraz da bu duygusal yönünü, biraz fiziksel yönünü, senin ruhsal halini de seyircilerimizle paylaşalım. Ne dersin?
Ee, şimdi zor bir hastalıkla yaşıyoruz. Benim gibi M S hastası olup da e, karşıdan çok iyi, iyi görünüp e, fakat çok fazla belirti yaşayan, e, yani size şunu söyleyebilirim. Gördüğünüz hiçbir M S hastasına hiçbir şeyin yok, sen çok iyisin gibi bir e, düşünceyle yaklaşmayın. Çünkü yaklaştığınız zaman tabii içsel dünyamız yıkılıyor birazcık. E, çünkü neden? Hani iyi dediğinizde tabii ki seviniyoruz. Ancak beni anlamıyor kimse e, gibi bir e, ruhaniyete kapılıyorsunuz.
Evet.
Çünkü o anda sizin iyi dediğiniz anda başı dönüyordur, işte eli uyuşuyordur ama siz onu göremiyorsunuz. E, öyle bir dünyada yaşıyor. E, tabii bu benim çalışmalarımda e, yorgunluk e, oluyor mutlaka. Ha, tabii bunu dengelemeye çalışıyorum. İşte e, bir gün çalışıyorsam bir gün dinleniyorum, iki gün dinleniyorum. E, ve mesela tedavi günlerimde hiçbir şeyle e, ilgilenmiyorum. E, tedavi aldığım süreçler oluyor. Yani bu anlamda e, kendime hani yüzde e, dilimleri koyaraktan bunu idare etmeye çalışıyorum. Ama duygusal anlamda M S hastası rahat olduğu zaman e, vücut yorgunluğundan daha çok stres çok daha fazla e, hastalığı tetikliyor. E, eğer istedikleriniz olursa, hayalleriniz olursa, mutlu olursanız, hedefleriniz olursa bu sizi yüzde altmış iyiye taşıyor. Öyle diyebilirim.
Evet, evet.
E, stresi bir yana, şey, yorgunluğu birazcık bir yana koyuyorsunuz. E, birazcık daha güçleniyorsunuz, cesaretiniz oluyor. E, o anlamda e, Beni öyle etkiliyor. Tavsiyem ne olabilir? Özellikle de e, bizim M S hastaları üzerinde yaptığımız bir çalışma var. Mozart müziklerini M S hastalarında depresyon, hayat kalitesi, e, kognitif bozukluk gibi gibi dallarda inceledik. Bunlara iyi geldiğini gördük. Mozart'ın hem sözlü eserleri hem piyano, e, yani enstrümantal eserlerini bolca dinlemelerini tavsiye ediyorum. Ama bunları düzenli dinlemelerini tavsiye ediyorum. E, müzik dinlemek, şarkı söylemek, az evvel de söyledim. Sesinin iyi olması gerekmiyor. Günün belli bir an, e, zamanlarında. Çünkü neden? M S'teki konuşma bozukluklarına, işte beyindeki o iletişim, ko- e, koordinasyon sağlanmasına oldukça katkı sağlıyor. Bunları yapabilirler. E, bir de sevdiklerine sarılsınlar.
Evet. Ve o çok zaten ona getireceğim. Benim bildiğim ve tanıdığım kadarıyla e, sizin e, karı koca en büyük kıymet değeriniz bu hastalığı aşmadaki ailelerinizin size bağlılığı, sizin aileye bağlılığınız. Ben bunu biliyorum.
Tabii, tabii.
İstersen biraz da aileden bahset. Yani böyle bir hastalığı dimdik ayakta bu kadar akademik sanat başarısıyla beraber yürütmende bence iki ailenin de iki taraflı.
Hı hı. Benim ailemin. Hı hı.
Tabii senin ailen de öyle, e, Ulvar'ın ailesi de öyle.
Hı hı.
Çok birlikte tutkunsunuz bildiğim kadarıyla. Değil mi? Bu da önemli.
Evet.
Evet.
Tabii, e, aileden destek olmazsa e, yalnız başınıza e, bir yere kadar. E, özellikle de hani belki benim mesleğimle ilgili bir bilgileri yok ama e, duygusal destek çok önemli.
Tabii.
Seni itici bir güç lazım. E, sen yaparsın. Mesela ben anneme, kardeşlerime ya da e, Ulvar'ın ailesi ya da kendi sevdiklerime şikayet diye, diyebilirim ona. İşte yoruldum, artık gücüm kalmadı. İşte kendimi çok mutsuz hissediyorum dediğim anda hayır, sen güçlüsün. Sen bugüne kadar neler başardın, daha da neler yapacaksın e, imajıyla sürekli beni telkin ettikleri için bu da beni tabii itici güç olarak çok e, yol almama sebep oluyor.
Çok çok güzel. Güzel şeyler bahsettin. Duygulu, duygulu, duygulandırıyor tabii insanları. Ama tabii dediğin gibi duygu olmayınca mutluluk da olmuyor.
Tabii,
Enerjisini insanlara veren duygu, bütünlük, mutluluk değil mi?
evet,
Çevredeki insanlarla beraber, dostlarla, akrabalarla.
evet, hı hı, evet, hı hı,
Aslında ben haftanın günü tabii M S günü değil ama bugün Dünya Hipertansiyon Günü.
evet,
Ayrıca bir de Dünya Telekomünikasyon Bilgi Toplama Günü'ymüş.
evet,
Bunları da burada seyircilerimize paylaşmak istedim.
evet, evet,
Değerli konuklar, ben bugün size bir kitap sunmak istiyorum.
tamam.
Leonardo da Vinci'nin Sanat Yaşam Üzerine Düşünceler. Ee, günümüzde özellikle bugünkü konumuzla da çok ilişkili. Şöyle diyor.
Leonardo da Vinci kitabında. Zamanın tek evladı hakikattir diyor. Nasıl iştahsız yenen yiyecekler usandırıcıysa hevesle çalışmak da kazandırdığı şeyler özümsendiği için hafızaya zarara verebilir diyor. Onun için e, sevgili Gülşah'a ben bu uyarıyı da yapmak istiyorum Leonardo da Vinci'nin. Kendini de çok fazla yorma sevgili kardeşim. E, tabii amaçlarına ulaşacaksın.
<chuckles>
Dinlenmeyi de bil, spor yapmayı da bil. Müzik sırf yetmiyor. Bu konuda benim senin de düşüncem, tahmin ettiğim biraz spora çok vaktiniz kalmıyor eşinle beraber.
Evet. Hı hı.
Biraz düz yürüyüşler yapmak, yüzmek sana da iyi gelecektir.
Maalesef. Hı hı. Tabii.
Evet, ben programımızı kültür panosuyla kapatacağım sevgili Gülşah.
Evet.
İstersen senin son temennini ve dileklerini alalım.
Hı hı.
Evet, seni dinliyoruz.
Evet. Ee, çok memnun oldum böyle bir e, sizinle güzel bir programa katılmaktan. Kanal e, B'ye çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, bu gibi duygularımızı anlatmakta bize vesile olduğu için e, çok teşekkür ediyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler diyeyim.
Sağ ol, çok çok teşekkürler. O senin güzelliğin. Evet değerli konuklar, e, sevgili Gülşah Tanrıöver'e teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
E, güzel bir program olduğunu düşünüyorum. M S konusunda da farkındalık yarattığımızı fark ettim. Çok güzel bir program oldu. Kendisine ayrıca tekrar teşekkür ediyorum. Evet, Kültür Panomuzla ben programımızı kapatıyorum. elli ikinci İstanbul Müzik Festivali başlıyor yirmi bir Mayıs'ta. Ülkemizde ve dünyadan yıldız isimler ve önemli orkestralar yer alacak. Kitap olarak da e, ikinci bir kitabımız var. Ekranda gösterdiğim Leonardo da Vinci'nin kitabının dışında. Hayali adlı bir kitap. İngiliz şair ve yazar Harold'un kitabı çocuklar için hazırlanmış. İllüstratörü ise Emily Gravett, çevirmen Ebru Gündem Kızıldağ tarafından İthaki Çocukları Çocuk Kitabı'ndan yayınlanmış. Çocuklara muhakkak bu illüstrasyonlu kitabı okumanızı, hediye etmenizi diliyorum. Yeni bir programda görüşmek dileklerimizle.